Ben Hakan Altun.
Ölüm gelirse gelsin bir Allah bir de senden.
Merhabalar, ben Hakan Altun. Ben de sizler gibi Radyo Çatalca dinliyorum. Ben Hakan Altun ve şu an tren geçiyor Çatalca'da.
Yollara taşlara yazdım adını. Gel yorma bu deli aşk adamını. Seninle can vermeye hazır bu beden. Ölüm gelirse gelsin bir Allah bir de senden.
Merhabalar, ben Hakan Altun. Ben de sizler gibi Radyo Çatalca dinliyorum.
Evet, devam ediyoruz. Saatlerimiz 18.37 göstermekte. Yapışkan Gökhan kısırlarını da yedi, böreklerini de yedi. Necla ablamız, ellerinize sağlık valla. Sizler de şu anda bizleri dinliyorsunuz. Orada bulunan tüm ablalarımıza diyelim, gün yapıyorlar madem. Sıradaki parçamızı armağan etmiş olalım. Evet, şöyle mesajlarımıza bir göz atalım. Kimler bizlere neler göndermeye devam etmiş. Çatalca FM yazın, bir boşluk bırakın, mesajlarınızı göndermeye devam edin. Nereye? 3929'a. Biz su başından Büşra ve Sena demişler. Askerde olan Müce'ye şarkı istiyoruz demişler. Eyvallah, gönderelim. Güzel bir parçamız var Davut Güloğlu'ndan, armağan olsun. Yine ben Gözde Sevinç demiş. Buradan Yusuf'a sesleniyorum. Oğlum kontür bitti. Hala aramadın, hayırsız, neyse yapışkanım seni kimseye vermem. Benimsin, öptüm mucuk demiş. Bu şekilde zaten kesin arar seni birazdan. Evet, bu arada bir operatörden <laughs> mesaj gelmiş. Nasılsınız Gökhan Bey demiş. Bir de günaydın yazmış. Merhaba yapışkan, iyi programlar bu arada, gözün aydın. Ne demiş? Yayınlarını Yalnızlar Rıhtım, pardon Yalnızlar Rıhtımı Volkan izine geldi. Sıradaki şarkı tüm sevenlere gelsin. Kaptan Zeki göndermiş. Vay be, Jet Zeki'm benim. Evet, canlı telefon bağlantılarına devam edelim be. Hey! Alo.
Alo.
Merhabalar.
Merhabalar. Şükür.
Kiminle görüşüyoruz?
Ben.
Bir daha alalım sesinizi. Gelmedi.
İpek, İpek.
İpek. Aa İpek. Vallahi vefasız İpek.
Vallahi gittin, hiç piyasada yoksun İpek. Ne arıyor, ne soruyor, ne mesaj atan var.
Vallahi.
Vallahi billahi bir de İpek'in fanatikliği vardı sözde. Ne fanatikmiş be.
Ama 2 haftadır yokum ben.
Heh. Hayırdır, tatile mi gittin?
Evet.
Kız insan beni de çağırır, benim de ihtiyacım var tatile.
<laughs> Geleceğini bilseydim çağırırdım.
Vallahi billahi. Tamam artık geleceğini bilse geldin şimdi buraya. Ondan sonra geleceğini bilseydim çağırdım. Nasıl kıydın bana, gittin ya tatile ya.
<laughs> Nasılsın, iyisin?
Üf, iyiydim ama moralim bozuldu.
Yok, benim moralim vallahi düzeldi sesini duyunca.
Ağlıyorum, makyajım aktı bak senin yüzünden ya.
Ağlama, beni de ağlatırsın.
Evet.
<laughs>
Ay ay. Ay arkadaşlar kolonya getirin, kötü oldum ben. Allah'ım, bu arada da bir Necla ablamız gönderdi. Bugün de hiç kimse gelmezdi normalde programa. Bay Sefa burada, Meçhul adam burada. Yani bütün programcılar burada kardeşim.
Oo, hepsine çok selam.
Hepsi bak dinliyor içeride, hepsi de. Yüzsüz adamlar. Püh! Yediniz benim kısırlarımı ben konuşurken.
Oho.
Keklerim eklerim. Bunlar kokuyu mu aldı, ne yaptı geldiler böyle.
Yaparız biz sana kek.
Evet, Nil Karaibrahimgil geldi aklıma ya. Benim en çok sevdiğim sanatçılardan bir tanesi Nil, bir tanesi de Nalan'dır. İkisini de çok severim.
Evet. Benim de Cengiz Kurtoğlu.
Cengiz Kurtoğlu'nun yeri ayrı, onun sevgiden daha başka. Efsane o. Yani onun sevgisi bizde bambaşka zaten.
Evet, bende de öyle.
Evet, ham yaparım. Var sırada. <laughs> Kimlere gönderiyorsun?
Sana gönderiyorum.
Bana gönderiyorsun.
Evet.
Kız sana şimdi ham yaparım. O zaman beraber söyleyelim.
Tamam oldu. Herkese selam. İyi yayınlar.
Görüşürüz, hadi bakalım. Bay bay.
Bay bay.
Yapışkan Gökhan.
Kıyamam yapışkan. Ya kardeşim muhterem ya. <laughs> Allah'ım vallahi billahi arayın ya. Allah, ben arıyorum Metin. <laughs> Canım, bir alo diyelim mi hep beraber? Hadi bakalım bir canlı yayın alın, ablanızla konuşmak isteyen varsa. Dünya güzeli bir tane böyle dinleyicimizi alalım.
Allah Allah, İbrahim abimiz böyle arada.
Tuğba ikinci Radyo Çatalcı.
Bak bu en güzel de bu, bak bakın bakın şimdi.
Ben Tuğba ikinci Radyo Çatalca'yı her zaman dinliyorum ve çok büyük zevk alıyorum.
Uy uy uy. Allah'ım yarabbim.
İkinci Radyo Çatalca'yı her zaman, ikinci Radyo Çatalca'yı her zaman dinliyorum ve çok büyük zevk alıyorum.
<laughs> Aynen ben de.
Merhabalar, ben
Ben de program yapmaktan çok zevk alıyorum. Neyse şimdilik yeterli. Sizler bu arada mesajlar gönderin. Çatalca FM yazın, bir boşluk bırakın. Mesajlarınızı 3929'a gönderin. Canlı yayınlarımızı birazdan devam edecek. Şöyle Davut Güloğlu gelsin gelsin ham yaparım desin. Sevgili Serdar Kol. Şimdi kesin çağrı yapar. Yapmadan ben parçayı göndereyim de.